Oyun Gündem Haber'in 14. bölüme hepiniz hoş geldiniz. Oyun dünyası yine dolu dolu ve çalkantılı. Resident Evil 9'dan haberler var. GTA 6'dan üzen haberlerden tutun, Max Payne remake'lerinden kadar dolu dolu haberlerimiz var sizlere. Evet, hepiniz hoş geldiniz. Öncelikle abone olarak ve like atarak desteklerseniz çok mutlu olurum. Daha fazla uzatmadan hemen haberlere geçelim. Remedy Entertainment'ı bilmeyeniniz yoktur aranızda. Quantum Break, Control ve Alan Wake 1 ve Alan Wake 2 olmak üzere başarılı oyunları vardır. Aralarında bir tane daha oyun vardır. O hangisi sizce? Evet, Max Payne serisi. Max Payne 1 ve 2'yi yapan ekiptir aynı zamanda Remedy Entertainment. Hatırlarsanız şöyle bir haber türemişti. Max Payne 1 ve 2'yi remake yapacağız demişlerdi. Bunlardan bir tanesi şöyle bir sızıntıda bulundu. Alan Wake 2 biliyorsunuz 2023 yılında çok başarılı bir oyundu. 96,5 milyon dolar tarafından geliştirilmişti hatırlarsınız bütçe tarafında. Ve Alan Wake 2 gerçekten çok başarılıydı. İşte oynanışı olsun, aksiyon olsun, o karanlık havası olsun, grafikleri olsun her türlü her şekilde başarılıydı. Zaten almadık ödül bırakmamıştı. Şimdi ise şöyle bir iddiada bulundular ve bu da gerçek olma durumu yüksek. Alan Wake 1 ve 2 biliyorsunuz remake yapılıyor ve yine aynı bütçe, yani Alan Wake 2 gibi aynı bütçede geliştiriliyor falan diye söylentiler çıktı. Yani aynı bütçe aynı kalitede bir oyun çıkma durumu yüksek oluyor yani Max Payne 1 ve 2'de. Sizce gerçekten Max Payne ve 2 çok başarılı bir remake olur mu? Hatta yani oyun camiasında yer edinmiş bir remake olur mu sizce? Bunları da yorumlarınızda gerçekten merak ediyorum. Böyle de bir haberimiz var. Gerçekten böyle Alan Wake 2 gibi güzel bütçeli bir Max Payne remake görmemiz gerçekten güzel olabilir. Bilmiyorum, benim de hoşuma gider. Sizin düşünceniz nedir? Lütfen yorumlarda paylaşırsanız mutlu olurum. İkinci haberimize geçelim. Resident Evil 9 açık dünya olacak söylentileri duyulmaya başlandı oyuncular tarafından. Bana soracak olursanız açık dünya olma olayı gerçek olabilir bence. Sonuçta çizgisel gitme olayı artık firma içinde can sıkıcı olmuştur diye düşünüyorum. Artık yeni bir atılıma geçmek isteyebilirler. Yani açık dünya temeline uygun bir şekilde yapmak isteyebilirler Resident Evil 9'da. Fakat birçok örneğini görmüştük diğer firmalarda hatırlarsanız. Birbirinden kötü outpostları ele geçirme, işte tekrara binme olayı, çok can sıkıcı olaylar falan, devamlı aynı şeyleri yap olayları falan. Artık biz oyuncular tarafından, keza ben açık dünya oyunlarından sıkılmaya başladım. Birçok oyuncular da buna katılacağını düşünüyorum. Rakip firmalar tarafından açık dünyalar yapılmış gibi bir havasına bürünecekse Resident Evil 9 oyununda bence bu çok yanlış bir karar olur. Ama umarım yani düzgün bir şekilde Resident Evil 9'da açık dünya yapacaklarsa iyi bir şekilde yaparlar diye umuyorum. Ya durum evet müsait oyunda Resident Evil 9 kesinlikle yani açık dünya olma durumu olabilir benim teorik bakımından baktığımda. Ama hani iyi yaparlar mı yapamazlar mı bilmiyorum. Bu firmayı biliyorsunuz genelde çok çizgisel üzerine gidilen bir oyun olduğu için sevmiştik. Ama açık dünya oyunları nasıl becerecekler bilmiyorum. Halihazırda biliyorsunuz Dragon's Dogma 2 çıkmıştı ve gerçekten çok bug'larla ve hatalarla ve son zamanlarda pay to win olaylarında göz önüne gelmişlerdi. O yüzden nasıl olur nasıl biter bilmiyoruz ama bakalım yani umarım güzel yaparlar diye düşünüyorum ama bence hiç gerek var mıydı? Yoktu bence. Yine çizgisel bir şekilde yapsalarmış daha iyi olurmuş. Birazcık risk alıyorlar Resident Evil 9'da açık dünya oyunu yapmaları için. Bilmiyorum, bakalım görelim edelim. Siz ne düşünüyorsunuz? Sizce çizgisel Olmaya devam etsin veya açık dünya halini görmek ister misiniz? Resident Evil 9'da yorumlara bekliyorum. Üçüncü haberimize gelelim. GTA 6 2026 yılında çıkacağı söyleniliyor. Yani böyle bir erteleme alacağı söylentileri var. Sizce gerçek olur mu olmaz mı veya 2025'te gerçekten çıkar mı çıkmaz mı? Yorumlarda gelin birlikte tartışalım. Benim teorim şu yönde: 2025 Nisan veya Mart ayında çıkacağı yönündeydi ama şu söylentilere baktığım kadarıyla büyük bir iddia var. İddialardan bir tanesi de şu: çalışanların daha çok çalışmasını ve daha çok mesai harcamasını istedikleri için ertelenme durumu çok söz konusu olabileceği söyleniliyor Rockstar tarafından. O yüzden 2026 yılında da göreceğimizi düşünüyorum ben. Bilmiyorum. Böyle bir söylentiler içerisinde var. Yani 2026 yılında çıkacağı söylentiler var. Sizce gerçekten doğru mudur değil midir? Yorumlarda gelin tartışalım. Valla oyun iyi çıksın da kötü çıkmasın ki zaten Rockstar'ın kötü bir çıkardığı bir oyun yok bence. O yüzden yani iyi çıkacağını düşünüyorum ama geç olsun güç olmasın, iyi bir oyun çıksın da 2026'yı da bekleriz diye düşünüyorum. Hadi hayırlısı diyelim. Bekliyoruz dört gözle GTA 6'yı. Son haberimiz, dördüncü haberimize geçelim. God of War Ragnarok PC versiyonu 2025 yılında geleceği söyleniliyor. Hem de Completed Edition olarak geleceği söyleniyor. Yani içerisinde DLC ile olmak üzere çıkışını yapacak deniliyor. Hatta ilk çeyreğinde görebilecekmişiz 2025 yılında. Sizce gerçekten God of War Ragnarok PC versiyonu 2025'in ilk çeyreğinde görebilecek miyiz? Sizlere yorumlarınızı merak ediyorum. Biliyorsunuz Horizon Forbidden West PC versiyonu Mart ayında çıkışını yaptı. Aynı zamanda Ghost of Tsushima'da Mayıs ayında da çıkışını yapacak. Yani biliyorsunuz Sony sürprizlerle dolu bir oyun firması. O yüzden ekskluzif oyunları biliyorsunuz her sene ikişer tane getiriyor PC portuyla birlikte. Bakalım sizce gelir mi gelmez mi, yorumlarınızı merak ediyorum. Yani benim teorimde şu yönde, evet 2025 kuvvetli ihtimal olabilir. Çünkü biliyorsunuz Last of Us Part 2'de remaster halinde yapılmıştı PlayStation'a özel. Bence PC portu yani God of War'la birlikte ikisi de aynı eş zamanda yani 2025 yılında çıkacağı yönünde bir teorim var. Çünkü zaten iki tanesi halihazırda 2024'te geldi. Ghost of Tsushima ve Horizon olmak üzere. Bence diğerleri de 2025'e kalabilir diye düşünüyorum. Sizlerin yorumlarınız ne şekilde yazarsanız sevinirim. Bu arada radarınızı alın. God of War yani Ragnarok mükemmel bir oyun. Zaten benim en sevdiğim hikayeli oyunlar arasında top 3'e giriyor. Aynı zamanda en iyi karaktere sahip bence. Oyun camiasında da renk katmış karakterdir Kratos. Zaten bilindik bir karakter. Benim de en sevdiğim karakter. Hani sizlerin en sevdiği karakter ve en sevdiği oyunlar hangisi ve God of War Ragnarok'un PC versiyonu gelmesini destekliyor musunuz? Yorumlar kısmına yazarsanız mutlu olurum. Evet, oyun gündem haberleri 14. bölümden bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir haberlerden. Eğer benim de kaçırdığım haberler varsa lütfen sizler de yorumlar kısmında paylaşırsanız mutlu olurum. Diğer videolarda görüşmek üzere. Aynı zamanda inceleme videoları da gelmeye devam edecek gameplay olarak başka oyunlarda da spoiler olmasın. 3 tanesi hazır şu an. İlerleyen zamanlarda, ilerleyen vakitlerde de sizlere video halinde sunmuş olacağım. O yüzden bildirimleri açarsanız da çok mutlu olurum. Abone olursanız da mutlu olurum. Kendinize çok iyi bakıyorsunuz. Diğer oyun gündem haber videolarından görüşmek üzere. Bay bay.